Merhabalar Gürbüz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya Mustafa'cığım, bu önlük sana ne kadar yakışmış.
Teşekkür ederim.
Şöyle gel de bir bakayım sana. Yalnız bu biraz çekmiş mi sanki?
Yok, eşimin. Eşimin olduğu için e, uğur getirsin, şans getirsin dedi. Giymeni istiyorum özellikle dedi.
Eşinin adı ne?
Ece.
Ece Hanım'a bizden sevgiler. Bakalım sana uğur getirecek mi?
Umarım.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Neyle başlayacağız?
Önce sütlaçla başlayacağız.
Mantıklı. O zaman masayı sonra kuracaksın.
Masayı, sütlacı fırına verdikten sonra akabinde masaya geçeceğim. Masayı kuracağım. Sonra devam edeceğim tekrar mutfaktan.
O zaman üç, iki, bir süren başladı.
Teşekkür ediyorum.
O kağıtlarda tarifler var herhalde.
Evet, tariflerim var. Biraz heyecan var.
İlk olarak fırın sütlaçla başlıyoruz. Ne kadar pirinç koyacaksın?
Bir su bardağından bir tık fazla koyuyorum. Yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar olacak şekilde.
Sütlaç sık yaptığın bir tatlı mı?
Sütlaç benim sevdiğim ve sık yaptığım bir tatlıdır. Severim sütlacı.
Bu arada sen nereliydin?
Ben doğumlu İstanbulluyum. Bir tarafım Çankırılı, bir tarafım Giresunlu. Ee, doksan dokuz depreminden sonra Giresun'da devam ediyoruz yaşamaya. Daha doğrusu ailem orada.
Ama sen İstanbul'da yaşıyorsun değil mi?
Evet evet İstanbul'da yaşıyorum ben.
Ailen doksan dokuz depreminden sonra mı gitti?
Evet, doksan dokuz depreminden sonra ailem Giresun'a gitti. Ben tekrar üniversiteye kadar yine Giresun'daydım. Ee, üniversiteden sonra tamamen buraya geldim. Buradaki imkanlar daha fazla diye, iş imkanı.
Üniversitede ne okumuştun?
Önce dış ticaret okudum. Akabinde e, işletme okudum. dört yıllık lisans bitirdim. Geldim. Burada işimi önce Afyon'da okudum.
İstanbul'da mı okudun?
Peşine Eskişehir'de okudum.
Peki eşinle nerede tanıştınız?
Şimdi üniversitede tanıştım.
Nasıl tanıştınız bakayım?
Ee, <laughs> üniversitede dediğim gibi şöyle e, bizim bir dış ticaret haftamız vardı. Orada tanıştım. E, orada ilk gördüm daha doğrusu. Kız arkadaşlar gösterdi. Bana kız arıyorlardı. Şu kız nasıl dediler.
Bu arada pirinçleri on defa falan yıkadım, farkında mısın?
Ya benim için hijyen evet çok önemli.
Yalnız pirinçlerin bütün nişastası gitti. Sen mecburen nişasta koyacaksın herhalde.
Nişasta koymayacağım. Vanilya koyacağım.
İyi de nişasta aldın. Bak orada duruyor.
Mısır nişastası aldım. Mısır nişastası en son en son ekleyeceğim.
Nişasta koymasan olmuyor mu peki?
Nişastayı suyla açıp üzerine e, vanilya eklediğin zaman o kıvamı daha da sarıyor diye düşünüyorum ben.
Fırın sütlaç için üzerine çok az su eklenen pirinçler pişmeye bırakılıyor.
Benim haftada bir yaptığım bir tatlı bu. Yani e, hangi restorana gitseniz, çok basit restoranlarda bile karşınıza çıkabilecek çok bildik bir lezzet. Ama tabii onun da tadına bakacağız. E, pirinç seviyesine, koyuluğuna, fırında ne şekilde kızarttığına, çok kızartıp üzerini karartırsa kesinlikle ve kesinlikle ben bunu yanmış olarak kabul ederim. Kızarma derecesi vardır, karamelize edecek ama kesinlikle yakmayacak.
Fırın sütlaç lezzeti yapabilir mi bilemem ama çok basit ve çok kolay. Yani basacak nişastayı.
Bizim önümüze verecek. Onu da beceremeyecek. Yani o da olmayacak ama bakalım deneyeceğiz ama sanmıyorum. Sütlaç da zaten çok basit bir tatlıdır. Ya bu kadar basit şeyin üstüne ben böyle daha bir ağır tatlı beklerdim yani. İyi bir tatlı beklerdim. Tatlımızda fiyasko çıktı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Masayı kuralım o zaman.
Hadi koş koş. Hemen kur bakalım masanı.
Merhabalar. Masayı kurmak için geldim.
Dur sana yardım edeyim. Eşinle tanışmana arkadaşlarım vesile oldu demiştin. Sizi yakıştırmışlar belli ki.
Yakıştırdılar. Biraz uzun bir süreç oldu benim için.
Neden?
Çünkü eşim biraz zor bir karakter. Önce olmaz dedi.
Yoksa eşin seni başta beğenmedi mi?
Tanımadan olmaz dedi. Tanıdıktan sonra hızlı bir şekilde ilişkiye devam ettik.
Peki evlenmeniz ne kadar sürdü?
Beş buçuk sene sevgili kaldık.
Runner'ın ardından Amerikan servislerde masadaki yerini almaya başlıyor hemen. Eşine evlenme teklifi yaptın mı bakayım?
Tabii ki.
Nasıl yaptın çok merak ettim.
Askere gidecektim. Askere gitme kararını verdikten sonra kısa bir süre içerisinde evlenme teklifini yaptım.
Romantik bir evlenme teklifi miydi?
Romantik sayılır.
Nasıldı tam olarak anlatsana.
Bir arkadaşımızın doğum günü vardı. Doğum gününe gittik. Ee, hiç beklemiyordu. Kendisine çıkıp bir şarkı söyleyeceğimi söyledim.
Arkadaşının doğum gününde rol çaldın yani.
Evet, öyle oldu.
Darıldı mı size?
Darılmadı. Aslında o da biliyordu. Planlı bir organizasyondu. Bir şarkı söyleyeceğim dedim. Sürekli şarkı söyleyeceğim tekrarladım. O da en sonunda yapma etme derken ben çıktım sahneye. Kendi yazdığım bir şiirimi okudum.
Şarkı söyleyeceğim deyip şiir mi okudu?
Evet, sonunda da şöyle yapayım. Sonunda da evlenme teklifimi gerçekleştirdim.
Ece senin evlenme teklif edeceğini anladı mı?
Başta anlamadı, şarkı söyleyeceğim zannetti.
Hızla yerleştirilen tabakların ve kumaş peçetelerin ardından çift servis olarak çatal kaşıklar da masadaki yerini almaya başlıyor. Masa düzeni senin için kaç puan değerinde?
Masa düzeni, masa güzel karşılanması lazım. Bence iki puan, iki puan değerinde.
İki puan değerinde mi?
Bence öyle.
Ekmekler ve tuzluk takımının ardından bardaklar da hızla masadaki yerini alıyor hemen. Yalnız böyle bir dizme şeklini ilk kez görüyorum. Neden ayrı düştü bunlar?
Yan yana da olabilir.
Zuhal Hanım'ın önündeki bardak diğerine yaklaşmak istiyor gibi. Bu stili sen mi yarattın?
Yani şöyle düşündüm. Suyunu içmek isteyen sağ elini kullansın, içeceğini içmek isteyen sol elini kullansın.
Vay! Bir daha söyler misin nasıl içecekler?
Ee, suyunu içmeye isteyen sağ eliyle, içeceğini içmek isteyen ise sol elini kullanarak tercih edebilir diye düşündüm.
Vallahi yeni bir stil yarattın. Tebrik ediyorum. Hadi artık yemeklere devam edelim.
Masa düzeni önemli benim için açıkçası. Yani tasarım konusunda e, bilgim olduğu için Modern tasarım mı olacak, klasik mi olacak, neoklasik mi olacak, avantgard mı olacak? Bunun arasında bir şey olması gerekiyor. Yani hangisini seçtiğini bir belirlemesi gerekiyor. Yani sütlaç yapan birinin de avantgarddan da modern tasarımdan da bilgisi olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle gidip bakacağım hijyene. Eğer ki etraf dağınıksa, pisse, düzgün yapmamışsa e, ben mümkün değil benden. Puanı kırarım. Ocağı yağlı bırakmışsa, e, bu, bulaşıklar ortadaysa, yemekler piştikten sonra o etraf toparlanmamışsa ben oradan puan kırarım. Çünkü yemeğin bir unsuru da e, arkasını toplamaktır.
Şimdi sütlaç için pirinçlere ne ekleyeceksin?
Tekrar bakıyorum. Sütüm var. Şöyle iki tane sütümü kullanacağım. Sütü ekleyeyim, ondan sonra devam edeyim.
Suyla haşlanmış pirinçlerin üzerine süt ekleniyor. Ölçülerin doğru mu?
Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Tekrar bakacağım.
Şimdi ne girecek?
Süt. İkinci sütümüz.
Bu sütlaca ne kadar süt giriyor?
iki litre.
Yalnız tencere taşıyacak. Ölçünün bu olduğundan emin misin?
iki su bardağı.
Eyvah! Tenceredeki fazla süt bardakla ölçülerek ayrı bir kaseye alınıyor. Şimdi ne yapacaksın?
Sıralamamda patateslerim var. Patateslerimi bir tuzlu suda bekletmem gerekiyor.
Hadi yap bakalım.
Patateslerimi alıyorum.
Bonfileyle sunulacak beğendi için patlıcanlar közmatikte közlenmeye bırakılıyor. Bu patatesler neyin yanındaydı?
Baby patatesleri neyin yanındaydı? Evet. Köy patatesi soslu yapacağım.
Hah, o sosu çok merak ediyorum. Özel bir sos getirdim demiştin.
Özel bir sos getirdim. Şöyle ki abaza tuzu.
Bakabilir miyim, nedir bu? Özelliği ne?
Şöyle e, bir tuz aslında. Biber var içerisinde. Biberi tuzlayarak içerisinde bekletiyorlar. Bu bekledikçe bir kıvam alıyor. Yemeklerde, patateslerde, özellikle kızartmalarda kullanıyorlar. Tad olarak biraz fazla tuzlu fakat onu biraz yumuşatmak lazım.
Bu hazır satılan bir ürün değil mi?
Evet, satılan bir ürün. Genelde bunları anneler anneanneler yapar köyde. Yani Sakarya Düzce yöresinde. Ama <clears throat> hazırı da mevcut.
Baby patatesler bol suyla yıkanıyor. Mustafa'cığım ne yapıyorsun?
Şu an iki buçuk su bardağı şekeri ilave edeceğim.
Ya minicik kaşıkla doldurmak yerine bardağa döksen daha kolay olmaz mı?
Biraz hızlı olunca
Yalnız bu ufak işleri uzatarak zaman kaybediyorsun, farkında mısın?
sanırım evet.
Vallahi bu yavaşlığını ve rahatlığını tebrik ediyorum.
Doğrudur. Bunu çevirmem gerekiyor mu bu arada?
Ya o sadece bir tarafını közlemek için. <laughs> Ya Mustafa'cığım olur böyle şey. Çevireceksin tabii. Yalnız ben senin daha önce yemek yaptığından şüphe etmeye başladım.
Mantıklı.
Sütlaç için yumurta kaseye konuluyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Şu an yumurtayla Nişastayı, mısır nişastasını ekliyorum.
Ne kadar nişasta koydun?
dört yemek kaşığı nişasta koydum. Şimdi onu biraz su ekleyip açmam lazım. Bir çırpıcı kullanacağım şimdi.
Üzerine eklenen çok az suyla kıvamı açılan nişasta ve yumurta iyice çırpılıp sürekli karıştırılarak sütlaca ekleniyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi onu pişmeye bıraktık.
Bu arada baby patatesleri öyle bir ovarak yıkadın ki mis gibi oldular.
Güzel güzel ovdum. Şimdi onları keseceğiz.
Vallahi bu şekilde bile yenebilir şu an. Vallahi bu sütlaç bana biraz garip geliyor ama.
Çok güzel olacak.
Bu arada kırk dakikan bitti.
Ne kadar güzel.
Ne hissediyorsun?
Güzel.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi patates kızartacağım için ince ince patatesleri doğruyorum.
Ha sen patatesleri kızartacaksın. Yalnız bu kadar patates yeter umarım.
Bayağı bir şey çıkacak. Bu tamamdır. Hemen buna vanilyalarımızı ekleyelim.
Bir paket vanilya fırında pişecek olan sütlaca ekleniyor.
Güveçlere doldurmamız lazım. Sonra da fırınlayacağız.
Ya sen bunu evde denedin değil mi?
Denedim. Denedim. Biraz daha rengi beyaz ve <laughs> kıvamı bir tık daha suluydu.
Katı kıvamdaki sütlaç fırında pişmek üzere küçük güveç kaselerine yerleştiriliyor. Sütlaçların pişerken kurumaması için tepsiye su konuluyor. Sütlaçlar fırında pişmeye bırakılıyor.
Şöyle en üst rafa, üstü yanacak şekilde.
Ben sütlaç sevmem, çok basittir zaten. Hani ilk önce onu yaptı, fırında pişirdi, önümüze koyacak pirinç, süt, şeker. Yani bir davet masasının gerçekten tatlısı değil.
Fırında sütlaçla bitirmesi yani menünün zaten yetersiz olduğunu gösteriyor. Yani bir şeyi toparlayan bir menüde bir şey yok açıkçası. Bonfile sadece merak ettiğim bir konu. Bonfile hariç diğerlerinde e, çok çok basit kaçmış yani.
Baby patatesler ince ince doğranıyor. Menüyü hazırlarken eşinden destek aldın mı?
Yok, kendim karar verdim.
Peki eşinin yemeklerle arası nasıl?
İyi, güzel, sever. Biraz daha e, tatlı pasta türü şeyleri daha çok sever.
Öyle mi? Güzel yapar mı?
Yapar. Eli lezzetlidir. Yapmak isterse yapar.
Ödülü kazanırsan ne yapacaksın?
Kazanırsam ilk işim kızımın istediği bir tane oyuncak var, onu alacağım.
Nasıl bir oyuncak?
Biraz pahalı bir şey istedi. Sanırım sekiz on bin lira.
Ne diyorsun? Bu on bin liralık oyuncak neymiş merak ettim.
Yani adını bilmiyorum. Sihirli bir tane küpmüş.
Kızın kaç yaşındaydı?
altı yaşına girecek Nisan ayında.
Vay be! Nereden görmüş bu oyuncağı?
Evet, yeni nesil çocuklar maalesef ki internetle, YouTube'la çok haşır neşirler.
Doğranan baby patatesler kızartılmak üzere bol tuzlu suda bekletiliyor. Şimdi neler yaptım bir say bakalım.
Evet, patatesleri tuzlu suda beklettim. Patlıcanları közledim. Fırında sütlacı yaptım. Masamı hallettim. Sırayla gidiyorum.
Bonfilenin mühürleneceği ızgara tava ısıtılıyor. Beğendiği için közlenen patlıcanlar ocaktan alınıyor. Bu yemeklerin provasını yaptın mı?
Bu yemeklerin provasının sadece bonfileyi farklı bir et türüyle yaptım. Ee, o kadar.
Niye farklı bir etle yaptın?
O an o vardı elimde.
Farklı bir et türüyle yap- yapmak istedim.
Közlenmiş patlıcanlara bıçakla kesik atılıp soğumaya bırakılıyor. Bu arada bir saat otuz yedi dakikan kaldı.
Evet, hızlanmamız lazım.
Hem de çok hızlanman lazım. Bonfile için tava yeterince ısındı mı?
Biraz zamanı var. İyice bir yansın o. O sırada ben çorbaya başlayayım.
Parayı kazanmak isteyen birisi kremalı mantar çorbası yapmaz. Yani kendini tanıtmak istiyor olabilir. Farklı düşüncelerle gelmiş olabilir. Bu da olabilir, bilemiyorum. Yiyince, tadınca bakacağız.
Çok basit bir çorba olmuş. Yani <laughs> çok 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 zor bir çorba değil. Hiç eli oyalayan bir çorba değil. Mantarı yıkadı, koydu, yaptı. İki saniye ben söyledim. İki saniye içerisinde bitmesi gereken bir çorba. Bence bir davet masasına yakışır bir çorba değil.
Çorba için soğanın kabuğu soyuluyor. Bütün bonfile kızgın tavada mühürlenmeye başlıyor.
Bonfileyi yatırıyorum.
Eti sonra dilimleyeceksin herhalde.
Evet.
Dereotlu kremalı mantar çorbası için soğan küp şeklinde doğranıyor. Bu soğanlar biraz büyük olmadı mı?
Soğanları biraz büyük doğramış olabilirim.
E ne yapacaksın peki?
Ezeceğim.
Bir tarafı mühürlenen bütün bonfile ters yüz ediliyor. Vallahi bonfile güzel görünüyor.
Yani güzel gözüküyor. Şurada dursun.
Ayçiçek yağı konulan tavada bir parça tereyağı eritiliyor. Mantarları da ovalayarak yıkıyorsun bakıyorum.
Şu kahverengi lekeleri bana çamurmuş gibi geliyor.
O yüzden mi yıkamam bu kadar uzun sürüyor?
Yani biraz temiz yıkamak lazım diye düşünüyorum. Şimdi soğanlarımızı bir atalım.
Doğranan soğanlar tereyağı ve ayçiçek yağıyla tavada kavrulmaya başlıyor. Mühürlenen bütün bonfile tavadan alınıp dinlenmeye bırakılıyor.
Tava lazım olacak bize. Tavayı yerine koyuyorum. O sırada soğanlara bir göz atayım.
Çorba için mantarlar tek tek yıkanıyor. Evlendikten sonra kilo değişiyor diyorlar. Sen aldın mı yoksa verdin mi?
Evlendikten sonra iki yıl önce bir kilo verdim. Bir rejimle beraber. Sonrasında yemeğe devam edince açıkçası tekrar kiloyu geri yerine fazlasıyla koydum.
Sporla aran nasıl?
Spor çok uzun zamanlar yaptım. Profesyonel basketbol oynadım.
Bayağı bildiğimiz profesyonel basketbol oynadın öyle mi?
Evet, profesyonel basketbol oynadım.
Hangi takımdaydın?
Galatasaray'a transfer oldum.
Profesyonel lige çıktın mı?
Şöyle alt takımlarda daha doğrusu. Sonra doksan dokuzda deprem olunca, depremden iki gün önce kardeşim doğmuştu. Kaçmak zorunda kaldık korkudan. Benim basketbol kariyerim
Depremde nerede oturuyordunuz?
İstanbul Zeytinburnu'ndaydım. Aynı evde oturuyorum şu an.
Hadi ya, yükselme şansın var mıydı?
Yani beni izleyenler var olduğunu söylüyorlardı.
Hangi mevkideydin?
Ben pota altı başladım. beş numara dediğimiz mevkide pivot olarak. Sonra şutumu biraz kısa mesafede geliştirdim. Şutumu geliştirince dört ile üç numaraya çektiler.
Serbest atış bölgesi dediğimiz boyalı alanın içerisinde oynamaya başladım.
Pivot yani.
Ben onun üzerine hızı ekledim. Hızı ekleyince beni iki numaraya çektiler. En son ben basketbolu bırakırken playmaker olarak, oyun kurucu olarak bıraktım.
Sen bayağı iyiymişsin anlaşılan. Basketbolu bırakmak zorunda kaldığın için üzülüyor musun?
Tabii ki. Benim o dönemde karşılaştığım arkadaşlar var. Basketbola devam eden Oğuz Savaş var.
Nerede oynuyor şu an?
Fenerbahçe'de oynadı. Milli takıma kadar yükseldi. Yani beraber oynadığımız değil, rakip olarak oynadığımız aynı yaş, aynı dönem. Sonra Semih Erdem var.
Meşhur Semih Erden mi?
Meşhur, hepsi meşhur.
Çorba için mantarlar ince ince doğranıyor.
Bu kadar basit yemekle herhalde çenesine güvenip gelmiş. Yani bilmiyorum, sadece konuşacak, yemeklerini savunacak. Sadece kendini savunacak yani yemekleriyle bize savunar, savunmaya geçecek yani. Biliyorum biraz yani agresif olacak ve bize bizle bastırmaya çalışacak bizi masada. Evet, beni de bastırmaya çalışacak. Ama tabii ben de durmayacağım. Yani altında kalmayacağım tabii ki. Paçanga böreğiyle beni zor bastırırsın.
Yani çenesi olsa da şöyle bir şey, yemekler yapmadıktan sonra istediği kadar konuşsun. Bu bir şey ifade etmez benim için.
Çorbayı blenderdan geçirecek misin yoksa mantarlar böyle kalacak mı?
Kalacak. Mantarları böyle biraz ben ağızda mantarın o gelmesini isterim açıkçası. Kimileri sevmez ama ben mantarın tadını seviyorum.
Peki mantarları da soğanla birlikte mi kavuracaksın?
Mantarları ekleyeceğim onu.
Doğranan mantarlar soğanla birlikte kavrulmaya başlıyor. Kayınpederle aran nasıl bakayım?
Ee, kayınpederle den haberimiz yok.
Aa, nasıl yani?
Yani görüşmüyorlar. Kayınvalidemle aram iyi.
Ne kadar zamandır görüşmüyorlar peki?
Çok küçük yaştan beri, aşağı yukarı üç dört yaşından beri görüşmüyorlar.
Mühürlenmiş bütün bonfile dilimlenerek tencereye konuluyor. Bu etler daha pişecek değil mi?
Evet, pişecek. iki, üç, dört, beş, altı.
Yalnız dikkat et de porsiyonları eşit olsun.
Onu da ayarlarız.
Büyükçe dilimlenen bonfilelerin üzerine biraz su eklenerek pişmeye bırakılıyor. Ya çorbayı neden özellikle dereotlu diye belirttin anlamadım. Dereotunu çorbanın içine mi yoksa üstüne mi koyacaksın?
İçine koyacağız. Dereotu tereyağı alacağım. Dereotu daha lezzetli oluyor. Genelde maydanoz koy- koyuyorlar. Ama dereotu biraz daha güzel tat veriyor diye düşünüyorum. En azından ben yaparken öyle yapıyorum.
Peki bu çorbayı daha önce denedin mi?
Çorbayı evet.
Dereotlu kremalı mantar çorbasının meyanesi için tereyağıyla kavrulan una azar azar su ekleniyor. Biliyorsun bazı yarışmacılar onu yemem şunu yemem diye laf ediyor. Bugün sana da böyle yaparlarsa tepkin ne olur?
Tadına bakmak zorunda olduğunu düşünüyorum. En azından tadına baksın. Yemiyorsa da eksik getirmedim. Tadına baktığı kadarıyla da puanlasın. Veya o puanı verirken vererek Devam etsin diye düşünüyorum.
Peki çok üstüne gelirlerse sakin kalabilecek misin?
En nihayetinde bir yarışma. Hakkımı yedirmem ama en nihayetinde bir yarışma. Saygısızlık da etmek istemem kimseye.
Önceden kavrulan soğan ve mantarlar çorbanın suyuyla birleştiriliyor. Ya mantarlar çorba için biraz büyük olmadı mı?
Mantarlar mı? Ben dediğim gibi böyle mantarları iri iri gelmesini daha çok seviyorum. Yani tabağa dol, çatalı, bıçağı, kaşığı doldursun istiyorum. Ondan dolayı iri iri tercih ettim. Şey gibi de değil ama böyle dörde bölüp çok fazla büyük olmasındansa bu şekilde jülyen doğranmış daha tatlı geliyor bana.
Az suyla pişmeye devam eden bonfile dilimleri ters yüz ediliyor. Ya bonfile kısık ateşte pişerken suyunu salıp kurumaz mı?
Suyunu salacak, sonra çekecek ki biraz pişsin. O suyunu ben sürekli su ilave edeceğim ona. Çektikçe devam edecek diye düşünüyorum. Ben şimdi şuradan hemen şeye geçiyorum.
Ne?
Ee, beğendi sos için.
Bu arada kalan süren bir saat sekiz dakika. Beğendiği için közlenmiş patlıcanların kabuğu soyuluyor. Şimdi ne yapıyorsun?
Biraz parçalayayım. En son zaten tekrar pişirirken tekrar parçalayacağım.
Yalnız arada biraz közün siyahlıkları kalmış. Onlara laf ederler vallahi.
Gördüklerim var. Onları almaya çalışıyorum.
Közlenmiş patlıcanlar küçük küçük doğranıyor. Şimdi beğendiği nasıl yapacaksın anlat lütfen.
Şimdi tereyağında unu kavuracağız önce. Unu kavurduktan sonra karışımı ekleyip bir güzel harmanlayacağız. Sonra tuzu, karabiberi, en sonunda kaşar.
O tava yeterli mi peki?
Bunun içerisinde yapacağım aslında. Burada biraz şey açayım, unu açayım tereyağıyla. Sonrasında onu kullanacağım. Kaşar peynirini almam lazım.
Beğendiği için tavada eritilen tereyağıyla un kavruluyor. Eyvah! Sütlacı unuttun.
Sütlaç
Ay, yanmış olabilir mi acaba?
yandığını düşünmüyorum. Oo, çok güzel olmuş.
İlk sıcaklığının gitmesi için fırının kapağı açık bırakılıyor. Pişmeye devam eden bonfile dilimlerine su ekleniyor.
Öbür tarafını çevireceğim. Oo.
Bu arada sütlaçlar için fırın kapağının bu şekilde açık mı durması gerekiyor?
Yani bence kalırsa daha iyi olur.
Zaten ocakta da yeterince piştiği için içini çekmiştir. Ve fırın sütlaç da nihayet hazır. Kavrulmuş un ve tereyağıyla birleştirilen közlenmiş patlıcanlar tekrar tavaya alınarak kavruluyor. Üzerine karabiber ve tuz eklenen beğendi harcı kaseye alınıyor. Bu arada Necmettin demiş ki, menüyü hazırlayan arkadaşın yemekten anlamadığını düşünüyorum. Artık paçanga, bonfile, sütlaç görmek istemiyoruz. Bunlar yarışmaya uygun değil demiş.
Yani ne görmek istiyormuş?
Necmettin bugün üstüne gelecek galiba. Bu arada etler ne durumda?
Etler güzel.
Suyunu salmış, suyunu çekecek, devam ediyor pişmeye. Umarım daha lezzetli olacak diye düşünüyorum. Biraz suyunu salsın, suyunu çeksin, daha yumuşacık ol- olacağını düşünüyorum. En son çünkü etleri alacağım.
Beğendi yatağında bonfile güzel bir ana yemek e, tercihi olmuş. E, lezzetli olursa e, güzel olabilir. Güzel bir ana yemek. Yani et, işte beğendisi e, güzel bir beğendi çıkarmışsa da güzel olabilir, evet.
Şimdi neye geçiyoruz?
Patatese geçiyorum.
Patatesler kızarırken atomu ya da paçangayı yapsan iyi olur bence. Ay, daha meyhane pilavı da var.
Çorbayı kenara alacağım.
Pişen çorba kenara alınıyor. Beşamel sos pişmeye devam ediyor. Bu arada Menekşe demiş ki, parayı kazanmak isteyen biri kremalı mantar çorbası yapmaz. Buraya kendini tanıtmak için farklı amaçlarla gelmiş olabilir demiş.
Doğru söylemiş diyelim. Kendimi tanıtma amaçlı gelmedim. Kendimi tanıtma amaçlı gelsem öyle söylerdim. Ama kazanmaya geldim. Kazanmaya gelmiştim. Şu an şevkim kırılıyor gittikçe.
Niye Mustafa'cığım ya? Daha elli bir dakikam var.
Evet. Şöyle ki moralimi bozdu bu.
Ama o kadar da kötü görünmüyor.
Yok, kıvamı alır. Biraz daha un ekleyeceğim birazdan.
İyi de sonradan eklersen un tadı gelmez mi?
Bir tık daha eklesem mi diye düşünüyorum. Kaşar peyniri
E kaşar peyniri zaten bağlamaz mı?
onu bağlar diye düşünüyorum. Biraz daha bir yoğuralım.
Ama onun başında çok zaman kaybedersen diğer yemeklerin yetişmeyecek. Daha pilav, atom, salata ve paçanga böreği var. Hadi çabuk çabuk. Tuzlu suda bekletilen dilimlenmiş baby patateslerin suyu süzülüyor. Beğendi, üzerine rendelenen kaşar peyniriyle karıştırılıyor. Havlu peçeteyle kurulanan patatesler bol yağ kızartılıyor. Pişmeye devam eden bonfile dilimlerine biraz daha su ekleniyor. Ya bu biraz haşlama et gibi oldu sanki.
Dönecek diye düşünüyorum sonuna kadar. Genelde dönüyor.
Meyhane pilavı için bulgurlar yıkanıyor. Pilav için doğranan soğan tereyağıyla kavruluyor. Meyhane pilavı için sadece kapya ve yeşil biber mi kullanacaksın?
Doğrudur.
Bu arada gelen yorumları duydun. Niye böyle olumsuz yorumlar yapmışlar sence?
İlk günün zorluğu bu olsa gerek. Çünkü sonraki günler ne çıkacağı belli olmadığı için ona göre puan veriyor diye matematik yapabilirler diye düşünüyorum.
Böyle yorum yapanlar hakkında ne düşünüyorsun?
Yani büyük konuşan her zaman patlıyor. Da buraya gelip burada da görmek istiyorum kendilerini. Burası gerçekten bambaşka.
Fırın sütlaçlar buzdolabında soğumaya bırakılıyor. Meyhane pilavı için kavrulan soğan ve biberlere ezilen sarımsaklar ekleniyor. Sırada ne var?
Sırada bulgur gelecek.
Bu arada patatesler ne durumda?
Güzel kızarıyor.
Daha patateslere sosunu koyacaksın biliyorsun.
İki dakikaya alacağım.
Paçangaya da hala başlamadın. Salata ve atom zaten hiç ortada yok. Hadi Mustafa'cığım hadi. Acaba bir yandan yeşillikleri suya koysan mı?
Doğru.
Ne kadar su ekleyeyim buna?
Bulgurlar da tencereye girdi sonunda. Sebzelerle kavrulan bulgura su eklenerek meyhane pilavı pişmeye bırakılıyor.
Meyhane pilavı e, menüyü zaten alakasız buldum ve e, beğendiğiyle yakıştıramadım. Bonfile etli beğendi. Bilmiyorum, yakıştıramadım. Meyhane pilavında dikkat etmesi gereken hususlar, sebzelerin ne kullanacak çok önemli. E, güzel dinlenmiş mi? Bu da çok önemli. E, bakacağız, tadına bakacağız.
Şimdi bu patateslerin sosu için getirdiğin abaza tuzunu ne yapacaksın?
Abaza tuzunu biraz suyla açacağım. Sonra direkt üzerine koyup harmanlayacağım.
Abaza tuzu kaseye konuluyor. Bu abaza tuzu nedir tam olarak?
Biberi e, közleyerek yaptıkları bir tuz dedikleri bir şey.
Tadı çok mu tuzlu?
Biraz tuzlu, evet.
Suyla kıvamı açılan abaza tuzunun üzerine patateslerin kızartıldığı sıcak yağdan eklenerek karıştırılıyor. Bu tarifi gittiğin restorandaki şefe sordun mu?
Oradaki şefe sormadım. Menüde öyle yazıyordu. Abaza soslu patates diye. Ben de sosla patates kızartmasını birleştirerek böyle bir şey çıkacağını düşündüm.
Vallahi bugün bol bol su servisi yapacaksın galiba. Bonfilelerin üzerine biraz daha su ekleniyor. Ayrı bir tavada kavrulan salça meyhane pilavına ekleniyor. Atom için kavrulacak acı biberler ayçiçek yağı konulan tavaya alınıyor. O kaba koyduğun ne?
Süzme yoğurdu ekledim.
Bu yoğurt atom için değil mi?
Şu an atam yapıyorum.
Süzme yoğurt tuzla karıştırılıyor. Ayçiçek yağıyla kavrulan acı biberlere susam ekleniyor. Da paçanga böreği var. Paçanga böreği için yufka kesiliyor. Mustafa'cığım, keyfinin iyice kaçtığının farkındayım ama belki biraz daha hızlanırsan durumu toparlarsın. Yufkaları da çok düzgün kesemedin. Niye böyle oldu Mustafa'cığım ya?
O kadar yoruldum ki gerçekten
Hadi ya. Zor muymuş burada yarışmak?
hiç söylenen gibi değil.
Nesi zor peki? Bak ben de yardımcı olmaya çalıştım.
Siz gerçekten çok yardımcı oldunuz. Teşekkür ediyorum.
Vallahi elimizden geleni yaptık senin için ama...
Hatta fazlasını yaptınız. Ayrıca teşekkür ediyorum tekrardan.
Rica ederiz Mustafa'cığım. Ama sen biraz yavaş davranıp biraz da heyecan yaptın galiba. Yeşil ve kapya biberler paçanga böreği için küçük küçük doğranıyor. Kaşar peynirini nasıl kullanmayı düşünüyorsun? Dilim mi yoksa rende mi?
Şöyle ki
Hadi hemen rendele o zaman. Bak kaplar şu altta biliyorsun.
bütün kapları kullandık.
Paçanga böreği için kaseye kaşar peyniri rendeleniyor. Yufkanın kenarına konulmuş biberlerin üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ve bir dilim pastırma yerleştirilerek rulo şeklinde sarılıyor. Diğer yufkalar da aynı şekilde hızlıca sarılarak hazırlanıyor. Ara yemek olarak sunulacak paçanga börekleri yağda kızartılıyor.
Onlar olurken ben salatayı halledeyim.
Hadi hemen hallet bakalım. Suda bekletilen yeşilliklerin suyu süzülüyor. Bol suyla yıkanan yeşilliklerin bir kısmı bıçakla kesilip bir kısmı da elde ufaltılarak kaseye konuluyor.
Yalnız kalan paçanga böreklerini kızartmaya süren yetmeyecek. Bu tavadaki dört taneyi bölerek servis edersin artık. Salatanın nesi kaldı bu arada?
Biraz şeyi lazım sadece.
Sosunu sunum sırasında yapabilirsin. Ve son kırk saniye. Çok az vaktin kaldı, hadi çabuk.
Paçangaları çeviriyorum.
Bu arada bu dört paçangayı bölerek mi vereceksin?
Tavama sığmadı. Tavama sığmadığı için parçalayıp vereceğim. Zaten biraz da salatam tamamdır.
Peki salata tamam mı? Ve son on saniye. Salatayı hemen dolaba at istersen. Hadi çabuk çabuk. Ve son beş, dört. Bitti mi?
Ben bittim.
Zuhal Hanım geldi. Hadi hemen ellerini yıkayıp kapıyı aç. O pişmeye devam edebilir. Koş Mustafa koş.